Arkadaşlar merhaba, bir videomuza daha hoş geldiniz. İlk önce videoya girdiyseniz abone olmayı unutmayın. Abone olmanız için hak veriyorum. Bu arada bir tane daha arkadaşımın kuzenimin kanalı var. Ona da abone olmayı unutmayın. Hemen ismini söylüyorum. Rüzgar Gültekin. Hemen onlara abone olup gelin ama ikisine olamıyorsanız da benimkine olun, sonra onunkine olursunuz videodan çıktığınızda. Çünkü videodan çıkmış oluyorsunuz veya kitaplık var bütün YouTube'larda. O yüzden kitaplığa gidin, oradan geri videonuzu izleyin. Öyle yapın yani. Tamam, o zaman size zamanınızı hemen veriyorum. Tamam, bu kadardı. Şimdi videomuza başlıyoruz. Tam şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar bunu tanıtmıyorum tabii ki de. Bunu kaç kez tanıtacağım. Asıl olacak şey Asonic ASM09 mikrofonumuzu tanıtmak istiyorum size. Hemen şöyle gösterelim. Altın rengi, turuncu, kırmızı, pembe hepsi var. Ama her renkten yok tabii ki. Hemen açalım. Açılış sesi böyle bakalım.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Ay bağlandı ya. Hemen şunu halledelim. Hemen geliyorum. Kameram burada olduğundan dolayı size hemen bunun bağlantısını kapatıyorum.
The Bluetooth device is ready to pair.
Teknoloji artık gelişti. Bu arada bu Çin Halk Cumhuriyeti'nde üretilmiştir yazıyor. Çin'de de artık her şey üretiliyor. Gerçekten bu bile Çin Halk Cumhuriyeti'nde. Yani Çin çok fazla şey taklit ediyor. Apple Watch'u bile taklit etmiş yani. Daha taklit etmediği bir şey kalmamış. Yani her ne çıkarsa hemen taklitini yapıyor. Yine güzeldi aslında. Hem de ucuzuna sattığı da oluyor. Şimdi size ilk önce ses modlarını gösteriyorum bunun. Hep de bağlanıyor bu yani. Bilemiyorum artık. Açtığım anda bağlanıyor. Teknoloji çok gelişti. Çin Halk Cumhuriyeti'nde de baya baya bir gelişme var. Hemen yapıyorum. Şimdi bu böyle. Bu böyle. Bekle ben size şöyle göstereyim. Bu bekle. Şimdi ses kontrol 1 2 3 4. Bunda böyle. Ses kontrol 1 2 3 4. Böyle. Ses kontrol 1 2 3 4. Ses kontrol 1 2 3 4. Ses kontrol 1 2 3 4. Ve bu kadardı ses kontrol 1 2 3'lerimiz ve biz size neden şey getirdim.
Melodika getirdim. Nedenini söyleyeyim mi? Bir test yapacağım. Yılbaşı şarkısıyla test edeceğim. Bu arada siz şöyle bir şey diyor olabilirsiniz. Neden her zaman yılbaşı şarkısı diyorsunuz? Çünkü yani ben diğerlerini daha iyi öğrenmeye çalışıyorum. En iyi bildiğim de bu. Ama yavaş yavaş öğrendikçe size videolarını açacağım. Böyleydi. Yani güzel ama hemen bir şey yapacağım. Hemen geliyorum. Hemen bir şey yapayım. Heh. Arkadaşlar hemen geri geleyim. Tamam. Böyleydi. Güzel yine. Güzel. Yani bu size mi hazırlanmış anlamadım ama biraz kötüleşmiş mi? Bir değişiklikler olmuş, neyse. Videomuzu azıcık kısa yapmak zorundayım çünkü ara sıra tablet kapanıyor kamera olarak ve bir gün bir tane videom da kapandı, o yüzden yeniden çekmek zorunda kaldım. O videoda bu. Yani nedenini anlamıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kesinlikle. Ama kanalıma abone olacaksanız da yani şöyle bir şey yapabilirsiniz. Şöyle nasıl diyeyim? Yani olmayı unutmayın, daha da iyi olur. Hemen kapanış sesini de göstereyim.
Power off.
Bir şey diyeceğim, hemen size anlatıyorum. Abone olduktan sonra like tuşuna da basın. Yok, I like. Videoya like da atın. Hala söyleyemiyorum. Abone olacaksanız zil tuşuna da basın, yoksa sizin için boşuna olur tabi. Yani öyle yapsanız daha iyi. Şimdi videoyu kapatıyorum. Hazırsak görüşürüz arkadaşlar.